Evet, Kuyu değerli izleyenler, adı Kuyu oldu. Çünkü on gündür yaklaşık yetmiş metre derinliğinde bir kuyunun içinde mahsur kalmıştı. Sevimli kangal yavrusu e, ve milletçe tek yürek olduk. <clears throat> Onun kurtarılması için dualar edildi. Dün kurtarıldı. İşte şu bakış, bakın veterinere bakışı, çok da sevimli bir yavru.
Oy.
E, herkes derin bir oh çekti.
Oy. Evet.
Ya müthişti yani.
Ve ne kadar merhametli insan örnekleri vardı.
İşte can kurtarıldı değil mi? Herkes aynı duyguları yaşadı. Birlik, beraberlik. Belki şu küçücük sevimli köpek bile o aradığımız, özlem duyduğumuz birliği, beraberliği sağladı.
Tabii canım. Hı hı.
Fakat yine e, rahat durmayanlar vardı. Birazdan şimdi e, Kuyu adlı sevimli köpeğimizin kurtarılışını izleyeceğiz ama önce bakın ne garip mesajlar atılıyor. E, onları bir görelim. Onları tekrar e, göreceğiz ama bir önden bir görelim. Bir ilk mesaj gelsin. Bakın neyin neye bağladılar. Şimdi bakın büyütelim bunu. O kadar İmam Hatip açtık ama köpeği robotik kol yapan Bahçeşehir Fen ve Teknoloji Lisesi kurtardı. Demek ki neymiş diyor.
Allah Allah.
Bakın İmam Hatip'ten bağlantı yapıyor.
Allah Allah.
Bir bağlayın bir daha diğerine, bir sonraki gelsin. Dini eğitim değil, <clears throat> bilimsel eğitim gerekiyormuş. Dua ederek, yalvararak değil, çaba göstererek sorunların üstesinden geliyormuşuz. Bir sonraki gelsin. Bu ateist olduğunu ilan eden Twitter hesabından bir e, kullanıcı. İmam Hatip açarak, dindar nesil yetiştirerek, yok hoca peşinden giderek falan bir şey elde edemezmişiz. Bu biri. Başka benzer tweetler de var. Birazdan ekrana getireceğiz ve bunun üzerine konuşacağız. Bir sevimli köpeğin, on gündür kuyuda mahsur kalan bir köpeğin kurtarılması, milleti bir araya getirmiş bir hadiseyi bile buralara çekme nasıl bir kafadır?
Nasıl cahil? Nasıl cahil?
Bunun üzerinden, evet.
Görüyor musun? Nasıl cehalet akıyor tweetlerinden. Kardeşim bir şeyi biliyorsan konuş. Bilmiyorsan da sus, biliyor sansınlar. Şimdi ben sana ne anlatayım ki senin vicdanı olmayan, Allah inancı olmayan, kendini ateist diye tweet şeyler açmışsın. Bilgi birikimi olmayan bir adama ben ne anlatabilirim ki? En fazla sizinle dertleşebilirim. O yüzden hiç ona bakmıyorum ve sizinle dertleşiyorum. Nasıl cahil görüyor musunuz arkadaşlarım? İnsanlar ne hale gelmişler? Dua ile bilimi birbirine geçirmiş, karşılaştırmış. Böyle birbirleriyle sanki şeymiş gibi, rakipmiş gibi göstermiş bir cehalet var.
Ya şuradan bile bu,
Şu an ekranda bakamıyorum.
bu çok bence önemli bir mevzu. Yani bilimle dini sürekli karşı karşıya getiriyorlar. Burada da yine aynı amaç peşindeler.
İşte bu bunu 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 ne getiriyor biliyor musun kardeşim? Ben bak ısrarla söylüyorum. Akademisyenlerin çoğu, akademisyenler orada oturup çocuklara ilim aşılayacağına, bilim aşılayacağına Dini yok sayan bir anlayışı, Darwinizmi çocukların beynine empoze edince işte böyle şirazesi kaymış çocuklar çıkıyor. Senin bilimine ne alakası var ulan? Siz bilim diyorsunuz, Osmanlı kaç asır dünyaya hükmetmiş. Sadece imam hatiplerle mi, imamlarla mı dünyaya hükmetti? Topun olmasa, tüfeğin olmasa, ilimin olmasa, bilimin olmasa, teknolojinin olmasa sen dünyaya hükmeder miydin? Gitsinler Fatih Sultan Mehmet Han'ın hayatına baksınlar. Niye Fatih Sultan Mehmet diyoruz? Hani şey diye söylüyor. Piri Reis, <clears throat> Piri Reis'i alsınlar.
Bunların hepsini konuşalım.
Ya yani bunlar cahil kardeşim, bak bu küçük çocukların, bunların beyni yok. Bunlar getirmiş işte orada akademisyenlerin çoğu arkadaşlar, öbürü puta tapın, öbürü Darwinizme yönel. O yüzden diyorum işte yani böyle bir nesil çıkıyor işte, şaşırmayın.
Tamam. Şimdi önce bir kuyunun kurtarılış, Nihat, kurtarılış görüntülerini bir izleyelim.
Şaşırmayın bunları, şaşırmamak lazım.
Ee, Beyaz Ana Haber'de ekrana gelen haber.
Hı.
O haberi izledikten sonra bu tartışmaya döneceğiz. Zaten bizim bugün durduğumuz nokta burası. Nasıl böyle bir zorlamayla böyle bir tartışma yaratmaya çalışıyorlar. Evet, gelsin haber önce, izleyelim.
Türkiye onu on bir gündür bir kameradan görüyordu sadece. Bir kuyunun en derin noktasından görebiliyordu. Ve nihayet o köpek, kuyu köpek bu sabah kurtarıldı. Şu anda İstanbul Büyükşehir Belediyesi Hayvan Hastanesi'nde önce sağlık kontrolleri yapıldı ve şu anda gayet sağlığı yerinde. Gördüğünüz gibi biraz yorgun sadece. Her biri birbirinden zeki, gelecek vadeden lise öğrencisi on bir gündür kuyuda mahsur kalan kuyu köpeği kurtarmak için onlar da çorbada tuzumuz bulunsun dediler ve sadece saatler içinde bir robot ürettiler. Robotun adını da Kuyu koydular.
Bu sistem hava basıncını kullanan bir sistem. Derinlere ulaştıktan sonra bu şekilde ulaşmak istediğimiz yere kol katlanarak cisme doğru yaklaşıyor ve de bu şekilde açılıyor, yakalıyor.
Boyun omurlarında ve boyun bölgesinde herhangi bir yara, darp izi falan yok. Fiziksel olarak biraz yorgun. İştahı gayet yerinde.
Bundan sonra onun adresi Beykoz İtfaiyesi olacak. Artık size mi emanet?
Artık bize emanet.
Sevmek isteyenler Beykoz İtfaiyesi'ne gidebilirler.
Bekleriz.
Sürekli gidiyorum, dur Beykoz gidip göreceğim kuyuyu. Yalnız bir şey söyleyeceğim. Hani o biraz önce şuursuz tweet gördük ya, bana göre.
Gelecek şimdi, onları tartışacağız zaten.
Bana göre şuursuz bir tweetti de. Şimdi ben Nihat'la izlerken şey düşündüm. E, teknik, bilim, evet onun e, yaralarına iyi, merhem oldu.
Şimdi o tartışma şuradan başlıyor zaten Bircan. Ee, Fen Lisesi öğrencileri e, robotik kol yapınca ki e, tebrik ediyoruz arkadaşlarımızı ama e, Büyükşehir Belediyesi ve Taş Kömürü'nün e, cihazıyla aslında çıkarıldı.
Hı. E, şöyle diyelim, Bahçeşehir'deki...
Bir dakika, bir dakika. Neyle çıkarıldı?
Büyükşehir Belediyesi ekipleri tarafından, itfaiye ekipleri tarafından onların cihazıyla yılan yakalama e, aparatına benzer bir...
E tamam, ne oldu hani bunlar? E, tamam niye? Şimdi bunlar niye kendi üstüne alınıyorlar yani?
Şimdi o, o haber öyle çıkınca Fen Lisesi öğrencileri, ki helal olsun çocuklara, çok yani çok kısa zamanda geliştirdiler.
Ne?
Ha ha ha. Ama yeterli olamadı o aparat.
Ee, yeterli olamadı. <clears throat> Fakat o tartışma oradan başladı.
Evet.
Bakın işte İmam Hatip değil, bize bilim lazım.
E, din değil, bilim lazım tartışmaları buradan.
İşte ben de
Bakın onların yaptığı çalışma burada.
Ömür, ay Ömür bir dakika ya bir şey söyleyeceğim. Bilim lazım da söyleyeyim şunu ben artık.
Ha, söyle, söyle, söyle.
O kuyuda, o kuyuda on gün onu bilim mi tuttu? Çok özür diliyorum da. Bilim mi tuttu o kuyuda onu öldürmeyen Allah öldürmedi. O kuyuda onu bilim mi tuttu? İlim mi tuttu? Bana bunun şeyini ver. Hangi inançla söylüyorsun bunu? O kuyuda o...
Bana mı hesap soruyorsun?
Sana sorar mıyım?
<laughs>
O kuyuda onu, ona bakmak istemiyorum şu an.
Dur ben bak ama bak niye biliyor musun? Ee, öyle düşünen de çok. Bakın ne demiş, ateist diye bir hesap. Ateist yani, o inanmıyor belli.
Hı.
Diyor ki o kadar İmam Hatip açtık ama köpeği robotik kol yapan Bahçeşehir Fen ve Teknoloji Lisesi kurtardı. Demek ki neymiş? Devam et, hızlı gidelim buraya. Başka tweetler de var Bircan. Senin gibi düşünenler de var. Onları da getireceğiz şimdi ekrana.
Hı hı, hı hı, hı hı.
Din eğitimi değil bilimsel eğitim gerekiyormuş. Dua ederek yalvararak değil çaba göstererek sorunların üstesinden geliyormuşuz. Devam edelim. İmam Hatip açarak, dindar nesil yetiştirerek, yok hoca peşinden giderek falan bir şey elde edemezmişiz. Devam edelim.
Ya kardeşim ben anlamıyorum Ömür. seksen sene.
Son değil, var daha var.
Hayır hayır başka bir şey söyleyeceğim ya. Ya sen e,
Söylesen.
sen bilime ilme hizmet edersin de vefat ettiğin zaman da bir imam hatibin imamın önüne düşersin, sana pamuğu imam tıkar.
Ya bilim başka bir şey, din başka bir şey.
Hayır ya bunlar bak kardeşim bunlar tekrar ediyorum ya seksen sene bu ülkede din yok sayıldı.
Sen bunu niye karıştırıyorsun?
İmam Hatip yok sayıldı zaten. İstiklal mahkemelerine baksınlar. Bu ülkede camiler susturuldu. Kur'anlar Kur'anlar susturuldu. Yani seksen sene madem o zaman bize sorarız kardeşim. seksen sene sen dini yok saydın. seksen sene dini yok saymış bir devlet uzaya çıkması lazım. O zaman Big Bang patlamasını niye siz bulmuyorsunuz?
Hı.
Neden yani seksen sene siz Türkiye'ye bilim noktasında ne hizmetleriniz oldu? Sor, soruyorum abi, bu ülkede öyle başbakanlar gördük ki bak öyle isim önemli değil. Ekran başı biraz böyle araştırırsa hatta bir futbol kulübünün de e, stadının ismidir o başbakan. altı ayda ben İslam'ı Türkiye'de herkesin devletin üstünden milletin kalbinden sökerim diyen başbakanlar oldu bu ülkede. Dine savaş açmış başbakanlar oldu. Dinle savaşan başbakanlar oldu. Devir onların devriydi. Devir onların devriydi. Devleti onlar yönetiyordu. Askeriyle, yargısıyla, S T K'sıyla, akademisyeniyle, sanatçısıyla. Ne verdiler abicim ya? Ne verdiler? Ne verdiler soruyorum seksen sene ya.
Şimdi hemen o ateist
Ya bir tane G üç yapamadılar, G üç. <clears throat> Gitsinler.
piyade tüfeği namazı.
Ya şimdi programımız öyle bir program değil. Keşke öyle bir program olsaydı da ben tek tek size hangi Müslüman ilim adamının hangi icadı bulduğunu tek tek anlatayım sana, program bitmez.
Ya zaten e,
Yani bunlar bunlar ahmak bunlar. Ahmak.
ilim bilim Müslüman aleminden doğuyor.
Ya ahmak kardeşim.
Işık doğudan yükselir lafı boşuna değil.
Ya ahmak, ahmak.
Batı sonradan alıyor ona bakarsan.
Ya ahmak bunlar ya. Kur'an-ı Kerim okusun. Kur'an-ı Kerim başlı başına bir mucizedir. Her şey dünyaya dair, insanların yaratılışına dair, dünyanın kaç günde varoluşuna dair, bulutlara dair. Sana bütün her şey zaten dünyanın şekline, şemaline dair her şey sana Kur'an-ı Kerim anlatıyor zaten. İlimse orada, bilimse orada yani bunlar, bunlar ahmak, bunları ben size bir söyleyeyim, bunlar meczup. Bu meczupların burada programımızda çok önemli Türkiye'nin izlediği programı getirip konulması bile gerçekten bu alçak, bu ahmaklara prim vermektir. Başka bir şey değildir ya.
Şimdi bu ateist adlı Twitter kullanıcısına cevap olarak bir saniye hemen o cevaplar gelsin.
Amaçları o toplumu bölmek.
Bir numara burada e, evet bakın ne diyor? Bir detay, hemen Barış Şengün adlı kullanıcı diyor ki bir detay, kuyu robotik kolla değil, yani Fen Lisesi öğrencilerinin geliştirdiği kolla değil, T T K'nın yaptığı, taş kömürünün e, kurumunun yaptığı pnömatik pistonla kurtarıldı.
Evet. Evet. Evet.
Yani bilginize demek istiyor.
Evet, evet.
Bir. İkincisi gelsin cevap ateiste. Sen de o küçük köpekteki kadar <clears throat> sende o küçük köpekteki kadar beyin yok. Allah'ın dediği gibi insanoğlu nankör. yetmiş metreden düşüyor, ölmüyor. Neden acaba? Bircan.
İşte benim dediğim yer.
Heh.
İşte bu ilahi güç işte.
Bilim niye kurtarır? Bilim niçin devreye girmedi?
Orada bilim neredeydi acaba?
Yüzünü kapamayın köpeğin.
Bu arada biz bilimi de yok saymıyoruz. Bilim tabii ki var. Bu arada e, o operasyonda e, görev alan, on gündür o çalışmada görev alan bir aile dostumuz var. Bütün detayları birebir biliyoruz ve o kadar zorlandılar ki. Bilim, evet bilim de zorlandı. yetmiş metrede nasıl kurtaracağız biz?
yetmiş metrelik çukur, bir de e, çapı otuz santim.
Nasıl kurtaracağız?
Yani birkaç gün daha köpeği ona göre çok az beslediler ki şişmanlamasın. Çıkamaz yoksa.
Bak neleri düşündüler yani.
<clears throat> Tabii.
İşte o Rabbimin mucizesi. Sen ne konuşuyorsun? Ne konuşuyorsun?
Evet. Yani yetmiş metreden düşüyor, ölmüyor diyorsun.
Yani sade, sade oda değil ki güzel kardeşim ya, sade oda değil.
on gündür orada ölmüyor.
Hiç uzağa gitmeyin işte depremleri falan konuştuk geçen daha geçen Çanakkale üzerinden.
Hı hı.
Doğru mu?
Ya.
O, e, o Ağustos depreminde günlerce o apartmanın o taşların altında kalan ka- bebek kaç gün sonra kurtarıldı?
Ha, mucize e, kurtuluşlar var.
He, mucize bebek kaç gün sonra kurtarıldı? Bilim mi kurtardı onu? İlim mi kurtardı? Kaç gün sonra kurtuldu?
Ya burada tabii bizim e,
Ya bu ya abicim bunlar zaten bak sorun sorun ülkemizdeki radikalize eden gruplardır.
işte buna karşı evet.
Bizim derdimiz budur. Hep bir radikalize ediş var. Hep bir radikalize ediş. Bilimi de radikalize ediyorlar. Ya bilim bilim eğer inancı düşmanlık olarak varsa, eğer bunu böyle bunu bunu da meşrulaştıran bir zihniyet varsa onlar ahmaktır. Abi ahmak görene körene demiş Geylani Hazretleri.
Son dönemde bilim aslında dinin peşinden gidiyor. Şöyle e, biliyorsunuz CERN'de deney yapılıyor. Büyük bir deney.
Hı hı.
E, ve orada <clears throat> Tanrı parçacığı diye bir e, şey e, parçacık bulundu. Mesela niye yapıyorlar o deneyi?
Hı hı hı.
E, işte varoluşu, e, yaratılışı e, anlamak ya da ispatlamak için onun peşinde bilim.
Ispatlamak, görmek ve anlatmak için. Evet, evet, evet. Evet, evet.
Baktığın zaman öyle.
Evet.
Yani iç içe geçmiş durumda. Birbirinden bağımsız değil.
Çok özür dileyerek söylüyorum ki bunlar bence
Ya
Şimdi
hepsi Batı özentisinden geliyor ama bilmiyorlar ki Doğu üretim yeridir. Senin dediğin gibi.
hayır, Batı özenti, Batı dini, Batı dini reddetmez.
Yok yok, ondan bahsetmiyorum.
Batı Batı ha, ha Batı dini reddetmez.
Teknolojinin her şeyi silmesinden bahsediyorum. Bir kere teknoloji varken din olmayacak diye bir kafanız varsa zaten siz yanlış yoldasınız.
Tam tersine.
Siz ve sizin gibiler.
Tam tersine bak Batı Batı dini, bak Batı başkadır, batıl başkadır. Ben zaman zaman söylüyorum mesela Ee, bunu dile getirdiğimde bana diyorlar ki ya Nihat abi sen niye bu kadar batı düşmanısın, hep batı batı. Hayır, ben batıla düşmanım, batıla. Bak batıl başka bir şeydir. Batıl e, hak vardır, batıl vardır. Tamam mı?
Hı hı hı. Batıl inanç vardır mesela.
Yani batıl başka bir şey. Batıl hakkı reddeden, hakka düşmanlık edendir.
Hı hı.
İmam Hatip başlığını gör.
Ama batı tamamıyla dini reddetmez. Batı Hristiyandır.
Hı hı.
Batı'nın Batı işte gittin Yunanistan'ın devlet başkanı Çipras geldi şeye e, Bircan.
Başlık.
İncil'i.
Papazın yanına geldi.
Hı
Papaz ona aforoz yaptı. Öyle aldılar. Şimdi Trump geldi. Trump geldi. İncil'in üstüne el bastı.
hı hı.
Yani şimdi al en son e, Almanya'nın yeni Cumhurbaşkanı. Hristiyan Partisi'nin genel başkanı adam. Hristiyan.
Hı.
Yani olur mu? Batı dini reddetmez.
Ali bu arada o kuyuyu da gösterelim mi? Fotoğraflar olması lazım. Onları da görelim sonra.
Bizim bu bizim bu bizim bu ahmaklar sorun ne biliyor musun? Bizim ateistler. Ya kardeşim bizim ateistlere bakarsan Türkiye'deki ateistlere sanki zannedersin yeryüzündeki tek din İslam'dır. Ben Türkiye'deki ateist olup da Hristiyanlara, Yahudiliğe tek kelime ettiklerini ben ne gördüm
Devam yok mu?
Doğru söylüyorsun.
ne duydum ya.
Orada da bir e, değil mi inancın tanrısı var.
Evet.
Sen her tanrıyı.
Ya yana yana gelirler bizim ateistlere bak.
Aksın abi.
Hazreti Muhammed'e küfrederler.
Hı.
Sanki dünyanın tek peygamberi Hazreti Muhammed'dir.
Haşa.
İslam'a küfrederler. Sanki yeryüzünde bir tek İslam var. Hı. Din olarak İslam var. Ben bizim ateistlerin Hazreti İsa'ya, Hazreti Musa'ya tek kelime ettiğini daha görmedim.
Doğru.
Bak tek kelime ettiğini görmedim.
Şimdi o ateistlere cevap, ateist kişiye bir cevap gelecek.
Ya
Sonra bir saniye hemen onları da görelim Nihat. Ee, gelsin ikinci cevap gelsin.
yazık ya.
Ali gelsin ikinci cevap.
Uğraştığımız işe bak. Yıl olmuş iki bin yirmi hala.
Ya işte bunlarla uğraşıyoruz. Bunları gösteriyoruz yani.
Uğraştığımız işlere bak ya.
Ama çok cahil ya.
Gelsin cevap, e, büyütelim bir saniye.
Uğraştığımız işlere bak ya.
Evet yine o ateist de diyor ki ne alaka, böyle yaparak o icadı yapanları da gölgeliyorsun. Geri zekalı diyor. Bir başka kullanıcı o ateiste kurtarılan yavru köpek üzerinden bile prim peşindesin diyor.
Yazık ya.
Yazık gerçekten, orada liseli çocuklar bir çaba harcamışlar.
Yazık yani.
Robot bölümünde onlar da robot yapan çocuklar.
Evet o. Evet evet evet.
Yani on altı, on beş, tabii canım on beş on.
Onlardan da Allah razı olsun.
Ya kardeşim hepsi ya Ömürcüğüm şimdi.
Ve o çocukların yaptığı şeyi de gölgeliyor gerçekten.
Tabii, tabii ki öyle.
Yani bu
Ya
Çünkü cahil. Çünkü cahil, çünkü bilmiyor, kafa gitmiş. Onun tek odaklandığı şey İslam fobisi. Ne ateistliği? İslam fobisi. İmam Hatip fobisi.
gitsinler ya ya kardeşim. Dalga mı geçiyorsunuz ya? Ya ben sadece bak kısa ve özet geçiyorum. Ekran başı alsın. İcat yapan Müslüman alimler diye ilim adamları, Müslüman bilim adamları girip baksınlar. Batı ya senin batı dediğin, bilim bilmem ne dediğin, affedersin daha ortamayı bilmezlerdi. O kafalarına o filmler var, kafalarına böyle lüle lüle saçlar var, bilir misiniz? Eski dönem Avrupa filmlerinde böyle İspanya'da orada burada lüle lüle saçlar var, erkeklerde lüle lüle.
Neden?
Bilir misiniz onu? Lüle lüle saçlı adamlar var. Deriz ki ya bu adamlar bu saçla mı? Onlar ne biliyor musun? Adamların kafası yıkanmamaktan bitlenmiş, bitlenmiş. Bitleri kapatmak için saçlarını uzatırlarmış onlar ya. Ya bunlar senin batı dediğin.
Neyse boş ver.
Bir saniye.
Şimdi
Şimdi bir sonraki cevap da gelsin. Bir sonraki cevap da gelsin. Ee, evet yine o ateist e, adlı kullanıcıya.
yazık.
Ulan
Ya bu kadar da bunların reklamını yapmayalım Ömür. Ateist ateist bırakın bunları ya.
kardeşim neyin reklamını yapıyoruz? Sen de niye takip et kurban olayım.
Ya boş ver bence ya.
Bu cevap.
Abi takip ediyorum.
Cevap bu cevap.
Ha tamam cevap tamam.
Cevapları veriyoruz. E sen de verecek cevabın var. Bak konuşuyorsun işte.
Hayır ben bu kadar bu adamları gündeme taşımayalım diyorum.
Hayır o kadar yoğun bir şey oldu ki. Hayır böylesine bir olaydan bile bir provokasyon peşine gittiler ki.
Ya, ya abi bunların işi bu kardeşim, bunların işi bu.
Ulan buradan bile siyaset üreten aklına TOKİ bina yapsın emi diyor. Ee, dalgasını geçmiş o beyinle. Ve bir iki muhalif bakalım onlara, onlara da bakalım hemen. Ee, kuyu köpek aslında bizim hikayemiz. Bizi de o dibine kadar battığımız kuyudan ilim, bilim ve okumuş insanlar kurtaracak diyor bir başkası. Evet ve din değil bilimdir esas olan, vicdanlı merhametli yüreklere selam olsun, iyi ki varsınız. Evet bu da Özgür Kız adlı bir kullanıcı.
Dinde ilk hani e, bak bir izleyicimiz yazmış ki ilk emir okudur. Yani aslında bilme ve ilme ne kadar kıymet veren bir dine mensup olduğunun farkına varsaydı yazdıklarını geç hayat tarzından utanırdı.
Tabii İslamiyet oku, okuyla başladı.
İlk emir oku zaten. Oku oku.
Ya o ateist kardeş, ya bak bak. O ateist kardeş neyi bulmuş? O fen lisesine giden çocukların namaz kılmadığını ne biliyor? Ne biliyor abi? Herkesin görev da ya görev dağılımı var abi.
Herkesin adına konuşmak.
Üniversiteye gidersin, spor eğitimi ayrıdır, hukuk ayrıdır, bilmem ne ayrıdır, beden eğitimi. Sen şimdi kalkıp da beden eğitimi bölümüne giden bir adama sen niye şunu icat etmedin diyemezsin ki.
Hı hı, yok.
Avukata niye bunu icat etmedin diyemezsin ki. Herkesin görevi ayrıdır yani.
Benim herkese saygım var e, ama sizin de insanlığa saygınız olsun kardeşim.
Ya bu ya bunları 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 hiç tartışmak bile bunları bunları bak bak bunları ilme bak.
Sizin inançsızlığınızla bizim inancımızı yan yana getirmeyin. Uzakta oyna.
Tek kelimeye hiç uzağa gitmesinler. Bunların ısrarla, bu zihniyetin ısrarla küfür ettiği tek imparatorluk Osmanlı'dır. Neden? Çünkü Osmanlı hakkı hakikati yaymıştır yeryüzüne.
Hı hı, hı hı.
İslam'ın merhametini yaymıştır. Şimdi sorarım size. Osmanlı bunu neyle icat etti Ömer? Neyle yaptı? Osmanlı Viyana kapılarına kadar yedi kıtaya neyle hükmetti ya? Neyle hükmetti abi? Bir şey olması lazım yani. Bir gücünün olması, gücün olmadan.
Evet.
Hadi şimdi sen de git yedi kıtaya hükmet.
İman gücüyle.
Şimdi sen yedi kıtaya gidip hükmetseydin. Hadi git hükmet. Hükmet. Ulan ne hükmetmesi, gidip Halep'i alamıyorsun da. Alamıyorsun işte. Giremiyorsun. Hükmet. Hadi git Kıbrıs'ı al. Şu adanın yarısını hemen git diğer yarısını al. Alamazsın. Gücün olması lazım. İlimin olması lazım. Bilimin olması lazım. İlim olmasa, bilim olmasa Osmanlı yedi kıtaya nasıl hükmedecek Allah aşkına ya? Osmanlı yedi kıtaya yedi kıtaya ilim ve bilimle hükmetmiş Osmanlı'yı sırf dindarlığından İslam'a hizmet ettiği için küfreden bu zihniyet seksen sene laiklikle yönetilmiş, hiçbir şey yapamamış. İlim adına, bilim adına, ortaya teknoloji adına, insanlık adına hiçbir şey verememiş Türkiye Cumhuriyeti'nde sanki dersin dünyayı yönetmişiz. Ya sen daha silahın G üçün mermisini üretemiyordun, mermisini.
Bırakın bu işleri.
Şimdi bir söz var, onu da toparlayalım, kapatalım.
Mermiyi üretemedim. Ben askerlik yaptım on beş sene önce ya.
Diyor ki dinsiz bilim, dinsiz bilim topaldır. Bilimsiz dinse kördür. Yani aslında birbirinden ayırmaya kimse çalışmasın.
İç içe çalışması.
İç içedir. İşte Kur'an-ı Kerim, Kur'an-ı Kerim kitabımızı açıp baktığında zaten birçok sorunun cevabı var.
Rakip değildir.
Dolayısıyla e, hani kim birbirinden ayırmaya çalışıyorsa zaten akılsızlık ediyordur.
Rakip değildir. Bak burada rakipmiş gibi göstermiş. Aynen öyle.
Yani o.
Kaptan Kusto, o araştırmacı, denizci. E, Kaptan Kusto şey yapıyor Ömür. Bir de bir yerden dalıyor. Bir yerden dalıyor. E, daldığı yer tuzlu galiba. Çıktığı yerde bakıyor ki Allah Allah tatlı su geliyor. Ya buldum diyor. Aynı yerde tatlı su ve tuzlu su var. Ama ve lakin tatlı su ve tuzlu su birbirine karışmıyor diyor.
Evet.
Bu bir mucize diyor. Çıkıyor bunu dünyaya açıkladığında orada Müslüman bir profesör diyor ki ya Kaptan Kusto sen şimdi buldum diyorsun bunu da. Ya bunu zaten Kur'an-ı Kerim yazıyor. altı yüz yılda yani beşinci yüzyılda altıncı yüzyılda bunu yazmış zaten Kur'an-ı Kerim. Ne diyorsunuz diyor.
Sonra Müslüman oluyor.
Al diyor kardeşim. Allah'ın ayeti. Biz diyor tatlı ve tuzlu suyu e, birbirine aynı yerde sakladık ve ne onu ne tatlıyı tuzluya ne bir damla da tuzluyu tatlıya karıştırmadık diyor. Adam hemen Müslüman oluyor. Yani dediğin gibi din ve bilim birbirinden ayrılmaz. Bir bütündür.
Evet.
Ama toplumda bu işleri böyle radikalize eden, zaten bizim en büyük sorunumuz da o. Her şeyi radikalize etme, radikalize etme, radikalize etme. Bizim bunu, bunu mutlak surette bunun önüne geçmemiz lazım.
Peki, çok e, güzel bir tartışmaydı bu bence.
Evet bence de.
E, bilmiyorum, izleyicimiz de herhalde yoğun katılım.
Yorumlar da aynen öyle.
Yani şuradan gelip
Ee, dinle, e, din ve bilimin rakip olmadığını, iç içe olduğunu düşünüyoruz.
o, o değil. Değil, bir de şöyle siyasi prim yapmaya çalışanlar e, falan.
İzleyicimiz de düşünüyor.
Yani onlara da fırsat vermemek lazım.
Gerçekten şu klavye işine tutuluyorum ya. Önünde klavyesi olan herkesin bir şeyi var.
Ama bu bir vesile oldu. Mesela şu tartışmaya güzel oldu.
Evet.
Ee, şimdi e, bütün kullandık değil mi hepsini?
Ama kuyu köpek çok tatlı. Çok da masum.
Değerli izleyenler, <sighs> evet.
Bir cümle, bir cümle. Az önceki tweet'i atmak suretiyle toplumu e, ayrıştıran kişiler hakkında savcıları da göreve çağırıyorum. Artık yeter. Savcılar bu işe el atmalı Ömür.
Hı.
Yeter artık. Bunun kararını sen ben vermeyeceğiz. Her kim dil, din, ırk, mezhep noktasında kin tohumları, nefret tohumları atıyor, toplumları, toplumumuzu ayrıştırıyor, bölmeye çalışıyorsa savcılar bununla, bu duruma el atmakla mükelleftir. Savcılarımızı göreve çağırıyorum.
Ki böylesine bir sevimli yavru köpek üzerinden herkes birlik olmuşken değil mi?
Evet.
Tabii canım.
Herkes aynı duygularda bir can, ha, vicdan ortaya
Herkesin vicdanı varken
Evet.
çıkmış, merhamet ortaya çıkmış.
Savcılar, savcılar buna savcıların el atması lazım. Hukukun el atması lazım.
bir tane bir tane yorumla, izleyicimizin yorumuyla kapatalım. Bence güzel
Ha?
Yani, evet.
özetlemiş. Reyhan Hanım demiş ki taraf olmaya gerek yok. Çocuklarımız okuyacak ama dinimizi de öğretecek. Vicdanlı ve okumuş çocuklar olacak diyor.
Bravo, doğru.
Çok da güzel özetlemişsiniz hanımefendi. Tam anlamıyla biz de onu söylüyoruz. Din ve bilim zaten iç içedir. Kur'an'ı aç, ilk emir oku.
Valla bir şimdi yine batılı diyorsun ya, batılıların yaptığı belgeselleri oturup izlediğimizde mesela araştırma yapıyorlar.
E, mutluluk araştırması bu. İnançlılar mı mutlu, inançsızlar mı? Yani ateistler mi işte e, mutlu diye.
Allah koru ya Rabbim. İnançsız bir insan nasıl mutlu olabilir?
E, inançlı insanların daha mutlu olduğu. Çünkü güvendikleri bir e, güç var. Anlatabiliyor muyum?
Hı hı.
Bir ikincisi
Ondan dolayı e, her şeyin bir çaresi olduğunu, her şeyin
Mesela şeyi çok önemli.
umut var.
ötesinde bir yaradan olduğunu düşündükleri için umut var.
Yaşama sevinci var, umut var, sorumluluk var.
Var. Ondan dolayı daha mutlu olduklarını e, araştırmalar ortaya koyuyor. Tabii herkesin kendi tercihidir ama böyle de bir gerçek var. Onu da söyleyelim.
Evet.
Tabii tercih, tercihlere saygı duyarız abi.
Allah'ım sen bizi inançsız kullarından etme ya Rabbim.